Güzel memleketimin güzel insanları. Bugün de Şefikcan Parkı'nda kıvrağıyoruz. Yürü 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 yürü. Selamünaleyküm. Amcam merhaba. İki dakikanı alabilir miyiz?
Merhaba. Buyur.
Nasılsın?
Şükür.
Seni tanıyalım mı kısaca bir?
O ne ya? Beni versene, ben Kesteliyim. Ben Kadınhanlıyım.
Kadın anı Kestel.
Evet evet.
Şahuren Beygava Kestel öyle.
Ha, Kestel evet.
Oo, seninle akraba çıkarız biz.
Çıkarı ayıp oluyor ama.
Hoş koruyun diye varız gari.
Ha, gel buyur her zaman için.
Vay ciğer daima. Adını sanını biz dibalım sen bize.
Mehmet Türkmen.
Mehmet abi adaşımız sık ya. Mehmet abi biz Konya ağzında soru soruyoruz.
Sor.
Seni gönüllüyoruz. Sıvışmak ne demek? Sıvışmak.
Sıvışmak mı? Sevişmek mi, sıvışmak mı?
Sev <laughs> Sevişmek değil.
Sıvışmak.
Sıvışmak.
O ne ya?
Sıvışmak. Ben şuradan sıvışayım bilen diller.
Ha, yani ben şuradan mı kaçayım demek.
Ha, bir tür öyle evet.
Doğru mu? Evet.
Sessizce uzaklaşacaksın, sıvışacaksın hemen.
Ha.
Zılmak ne demek? Zılmak.
Hızlı kaçmak.
Zılmak da hızlı kaçmak. Ay ciğer Mehmet abime. Zınarmak ne demek Mehmet abi?
Abi ben senden eğer bu para aldıysam ona ben zınarım, dinelirim. Vermem.
<laughs> Zınarım dinlerim.
Ha.
Vermeyeceksin gari. Bir paramı vereyim şerim ya.
Vermeyeceğim abi. Yok, yok, zınardım vermiyor.
Nasıl yok abi? Ana öyle şey mi olur?
Vermeyeceğim.
Ana senin yaptığın da olmaz ama.
Vermeyeceğim.
Singil demek ne demek Mehmet abi?
Abi şimdi bir adam mesela bir yana gidecek mi? Yani singilder durur yani o yana bu yana. Yani kaçacak gibi bilmem ne. Bir zarar işleyecek gibi kâr edecek singilder durur.
Peki bir şey soracağım sana. Son olsun. Günülemek ne demek? Günülemek.
Gülür. Abi bak şimdi bu arkadaş bir yana, ben bir yana, sen şimdi ben bu arkadaşı eğer hoşlaşırsam sen gülülersin. Onu seviyor de beni sevmiyor.
Kıskanın.
Ha kıskanır.
Doğru.
Oluyor.
Günülemek demek kıskanmak demek. Peki buradan sana ne sorayım ne sorayım, her şeyi sorduk zaten.
Abi benim bileceğim şeylerden.
Öyle. Peki haybatçı.
Ne?
Haybatçı.
Haybatçı ne la?
Haybatçı. Hiç bilmem mi haybatçı? Haybatçıyı da buradan yorumlara soruyoruz. Değerli misafirler. Ne misafiri ya? Dur.
Ha?
Haybatçıyı da buradan yorumlara soruyoruz. Değerli takipçilerimiz. Haybatçı Konya ağzında ne demek? Bilenler yoruma gelsin. Bilemedin Mehmet abi.
Ben abi bilemem.
Senin canını yerim. Değerli vaktini ayırdın bize. Sana şöyle bir kahve içerken bizi hatırla. Bir fincan hediye edelim. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yürü yürü kıvramaya devam. Bir Konya atasözüdür ki ayağa dokunmadık taş olmaz, başa gelmedik iş olmaz. Yürü yürü kıvrıyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Amcam nasılsın?
Elhamdülillah.
Kısaca vaktini alalım, seni tanıyalım mı?
Tanıyalım abi.
Merhaba.
Merhaba.
İsmini bağışla bize bir.
Hamza.
Hamza abi Konyalı mısın?
Konyalıyım ben.
Hamza abi Konya ağzında sıvışmak ne demek? Sıvışmak.
Sıvışmak demek, kaçmak demek.
Sessizce kaçmak demek değil mi?
<laughs> Evet.
Zınarmak ne demek?
Sınarmak da yani karşı gelmek demek.
Vallahi helal olsun. Singil demek.
Şimdi demek de yani şöyle e, verdiğim bir şey.
Singil değil. Sen burada ne yapıyorsun?
Ben burada singildeyim işte. <laughs>
<laughs> Ben burada singil diyorum. Singil demek de lüzumsuz beklemek, boşa vakit harcamak.
Evet, evet.
Değil mi? Günülemek ne demek peki? Günülemek.
Günürlemek.
Günülemek.
Günülemek, günülemek de birini kınamak gibi.
Kıskanmak.
Kıskanmak. Evet.
O ona günüler. Peki haybatçı duydun mu hiç? Haybatçı.
Haybatçı duydum tabii ya.
Kime diller haybatçı diye?
Ya, yaygara yapan adıllar.
Yaygaracıya. Olayları abartarak değil mi konuşana?
Evet.
Peki kudubet ne demek kudubet?
Gudubet demek de şey ya, hmm, gudubet
Ne kudubet karıymışsın ulan diller değil mi?
he, diller değil mi? Öyle diller de.
Kudubet de yüzüne bakılmayacak denilir.
Hmm, ha.
Çirkin bir insana denilir.
Evet.
Peki öfün sofün olmak.
Öfün sofun olmak. Öfün sofun.
Öfün söfün olmağı da buradan yorumlara soruyoruz değerli takipçilerimiz. Öfün sofün olmak.
Ha, öfün sofun olmak.
Hamza abim değerli vaktini ayırdın. Çok teşekkür ediyoruz. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Allah razı olsun. Görüyoruz, kıvramaya devam. Burada bir ablam dek geldi. Pazar arabasını almış. Pazara mı gidiyorsun abla?
Evet, pazara gidiyorum ablam.
Seni bir tanıyalım mı kısaca?
Ben Emine Acar. Buralıyım kendi.
Emine abla buralısın.
Hı hı, buralıyım.
Konyalısın.
Konyalıyım.
Konya'nın yerlisiyim diyen birine rastlayacağız böyle.
Evet.
Emine abla sıvışmak ne demek? Sıvışmak.
Yani bir şeyden kaçmak yani. O işi yapmamak yani sessizce uzaklaşmak, evet.
Sessizce uzaklaşmak değil mi? Zınarmak ne demek? Zınarmak.
Karşılık vermek.
Zınarmak.
Evet.
Singil demek.
Yani hiçbir iş yapmayan, hiçbir şey yapmayan.
Uş. Emenmez ben.
Evet, kıvırar yani.
Kıvrar dururuz kendi halimize.
İş buyurduğun zaman kaçar. Tembel.
Tembel.
Tembel yani.
Peki günülemek ne demek? Günülemek.
Günülemek, kıskanmak o da. E sen var ya Konyalı'ya sordun ya sen.
Oo, direkt ya bak.
E sen Konyalı'ya soruyorsun.
Konyalı'ya soruyorsa abi bileceksin. Haybatçı ne demek? Haybatçı.
Haybatçı o da şey yapıyor yani böyle her bir şey yani e, nasıl söyleyeyim sana onu da biliyorum yani haybatçı yani şımarık bir bir anda kaçıyor haybatçılık yani şımarık bir şey mi ne anlama geliyor haybatçı.
Haybatçı biliyoruz. Haybatçı şimdi olayları abartarak eziyet eden kimseye haybatçı diller.
Ha aynen öyle işte haybatçı evet abartıyor evet.
Abartıyoruz yani. Öfün söfün olmak duydun mu?
Afısın ya hasta hasta afın sofun ya bir hoş yani yorgun morali bozuk evet afın sofun.
Bir hoş olmak. Morali bozulmak. Emine abla vaktini ayırdın. Çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim ablacığım.
Şöyle sana kahve içerken bizi hatırla.
Teşekkür ederim.
Allah'a emanet ol.
Çok sağ olun.
Hayırlı pazarlar. Hadi yürü yürü kıvramaya devam.
Kolay gelsin.
Ağam merhaba. Gel lan ne olacak? Model mi seçiyoruz ya? Abi seni tanıyalım kısaca.
Tanıyalım. Ben Halil.
Halil abi nerelisin?
Ben Okçualıyım.
Ana o tam adamını bulduk hacı. Hoşçanlıyım. Sıvışmak ne demek Halil abi?
Sıvışmak, yavaşça zılı vurmak kenarda.
Aa, zılı vurmak da bir ağız ama. Es, sessizce şöyle kaynayı vuracaksın.
Aynen. Zılı vurmak.
Zınarmak ne demek?
Zınarmak, hömermek. Yani şöyle karşı, he.
Hömermek var bir de tabii.
Hömer, hömer ne?
Hömermek değil, zınarmak karşı gelmek.
Aynen karşı gelmek.
Singil demek ne Halil abi?
Singil şöyle uyuzlanmak. Adama singil gibi singiller şöyle. Ne sinirlenin derler.
Hoşçanın adamını bulduk abi. Konuş Halil abi, ben dinliyorum. Günülemek ne demek?
Günülemek yani çekememek.
Kıskanmak.
Ne günülen bilendirler şöyle.
Dinler mi?
<laughs> Günüleyeceğim.
Sen de günülüyorsun bazen.
Benim birader var da günülemem öyle ya.
Günülemek mi?
Günülemem öyle.
İyi. Haybatçı ne demek Halil abi?
Haybatçı bir şey abartmak abi. Ama haybata kaldırıvırdım derler.
Abartın değil mi? Vay ciğer abim vay.
<laughs>
Öfün söfün olmak.
Öfün söfün olmak, sessiz kalmak gibi. Böyle hani bir, bir, bir hoş olmak gibi.
Bir hoş olmak. Morali bozulur değil mi adamın?
Aynen.
Halil abi Konya'ya söylemek istediğin bir şey var mı kamera sende?
Abi Konya'nın yerlisiyiz, eli yüzü nurlusuyuz.
Vay ciğer abim vay. Halil abime de değerli vaktini ayırdı. Abi sana kolay gelsin. Hayırlı işlerin olsun.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim Mehmet abi.
Allah'a emanet ol. Görüşürüz.
Allah razı olsun.
Yürü yürü. Yürü yürü Yakup abi. Şuradan bir sıvışalım, bir zılalım yürü. Ana. Allah Allah razı olsun. E burada yakışıklı bir amcam var. Gel bakalım bir. Selam verelim bir gel. Namaza mı gidecek? Namazdan mı gelecek? Selamun aleyküm.
Merhabalar.
Merhaba amca.
Nasılsınız?
Elhamdülillah. Siz nasılsınız?
Allah iyilik afiyet versin. Biz de elhamdülillah.
Allah'ım iyilik versin. Konyalı mısın?
Konya'nın.
İsmini bağışlan kurban.
Zafer.
Zafer abi. Neresinden Konya'nın?
Konya Karapınar Hotamış. Evet.
Hotamıştı. Kameracı da Hotamıştı.
Öyle mi? Soy isim.
Tabii.
Paşalı mı? Tamam. Türkmen havalisi.
Abi özür dilerim, ismini bir daha bağışlan.
İsmim Zafer.
Zafer abi. Ben unutuyorum bazen. Çok insanla muhatap olunca.
Öyle mi? Tamam, olabilir.
Sıvışmak ne demek Zafer abi?
Yan çizmek, ayrılmak, uzaklaşmak.
Uzaklaşmak.
Ha.
Sessizce. Zınarmak.
Zınarmak, karşı gelmek.
Karşı gelmek doğru. Singil demek.
Dingildemek, kıpırdamak, yerinde singil demek.
Singil demek. Singil demek.
Ha, onu bilmiyorum ya. Singil demek duymadım.
Singil singil ne gezen filan diller biliyor musun öyle?
Hiç duymadım onu da.
Duymuşsundur. Peki günülemek ne demek?
Gü günülemek, özlemek demek.
Günülemek. Günülemek.
Evet.
Yok canım sende. Ya günülemek.
Ha, çekem, şey, çekememek.
Ha çekememezlik, kıskanmak, haset etmek doğru.
Haset, haset etmek değil mi? Evet.
Haybatçı ne peki haybatçı?
Haybatçı. Onu bilmiyorum ha.
Haybatçı. Peki öfün söfün olmak?
Öfün söfün olmak. Onu da duymadım.
Hiç duymadın mı?
Yok.
Ulan bir laf duydum da öfün söfün oldum filan diye hiç duymadım.
Yok, duymadım. İnşallah.
Allah'a emanet ol.
Teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.
Yürü yürü kıvramaya devam. Hadi Allah'a emanet. Çekil. Gel. Adı ne abla bunun? Bir Konya atasözüdür ki baht olmayınca başta ne kuruda biter ne yaşta. Bahtına ne çıkarsa. Yürü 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 yürü. Konyalı mıyız?
Konyalıyım.
Tamam. Sıvışmak duydun mu hiç Konya ağzında?
Sıvışmak. Duymadım ya hiç.
Sıvışmak.
Hiç duymadım.
Peki zınarmak?
Zınarmak. Onu da duymadım. Ya da duymuş olabilirim de şu an şeyde değil yani.
On anladım. Kafa şey kafa derslerde mi?
Biraz olabilir, sınavdan çıktım geldim ya.
Öyle mi?
Evet maalesef.
O zaman geçmiş olsun diyelim. Günülemek duydun mu hiç? Günülemek.
Onu da duymadım hiç.
Ana ne duydun sen Kadriye?
Konyalı mı sorgulayalım.
Haybatçı.
Efendim?
Haybatçı.
Hayır, onu da duymadım.
Hiç duymadın. Ne duydun Konya ağzında? Anne sana hiç kızarken falan Konyalıca bir şey diyor mu mesela? Ya da bir şey söylerken.
Ee, ı-ı. Bir nörüm var.
Ne örün var?
G var.
Gı var.
Vili var şaşırma olarak.
Vili.
Aynen.
Şaşırma ünlemidir Konya'da belli kesimlerde vili. Kadınhanı tarafında bo.
Onlara hakim.
Sulutas tarafında alacığerim. Böyle.
Şey vardı bir de. Hazar.
Hazar. Başka?
Hazar G falan.
Başka?
Başka? Bu kadar herhalde ya. Bu kadar.
Vardır ama daha deşmek lazım değil mi?
Evet. Seni de çok severim.
Sana iyi dersler diliyorum.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkürler.
Hadi yürümeye devam. Kıvra.
E, seni tanıyalım kardeşim kısaca.
Merhaba, ben Sena.
Sena, ne güzel isim.
Evet.
Buralı mısın Sena?
Konyalıyım. Hı hı.
Konya'nın yerlisiyim. Öyle mi?
Yerlisiyim, evet.
Yerlisiyim.
Yerlisi.
Sena biraz İstanbul Türkçesi. Biz bozuyoruz tabii olayı. Biraz da öyle bir olay var da. Sıvışmak ne demek Sena? Hiç duydun mu? Sıvışmak.
Böyle dar bir aradan geçmek.
Sıvışmak. Aslında mantık olarak doğru ama sessizce uzaklaşmak demek.
Ne demek? Yani evet, sıvışmak, hemen uzaklaşmak bir yerden.
Değil mi? Zınarmak diye bir şey duydun mu? Zınarmak.
Hı hı, bunu duymadım.
Zınarmak.
Duymadım hiç bunu.
Duymadım hiç.
Hı hı.
Singil demek.
Böyle boş boş takılmak.
Evet. Singil demek. Günülemek duydun mu peki? Günülemek.
Günlemek böyle kıskanmak.
Aa, sen Konyalıymışsın sen ha.
Evet. <laughs> Haybatçı da böyle e, taşkınlık çıkaran gibi bir anlamı mı var?
Haybatçı. Yani olayları abartarak eziyet eden, yani dağıtan, bolartan.
Haybatçı. Yani evet. Gürültülü böyle daha çok. Hı hı.
Peki öfün söfün olmak diye bir şey duydun mu?
Morali bozulmak.
Direkt ya, çok güzel.
Hı hı.
Camşıtmak.
Camşıtmak, onu hiç duymadım.
Camşıtmağı da buradan yorumlara soruyoruz. Camşıtmak.
Hı hı.
Camşıtmak. Sena'ya değerli vaktini ayırdığı için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Kahve içerken bizi hatırla kardeşim.
Sağ olun.
İyi dersler, başarılar diliyorum hayatta.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Görüşürüz. Görüyoruz, kıvramaya devam. Adamım ne örün lan? O neymiş? Ne? Paten. Kayabiliyor musun? Hadi bize bir göster. Nasıl kaydığını. Ey adamım, süpermen misin dostum? Görün mü bir? Tadını kaçırdın ya.
Kafası dönmüş abi ya.
Allah. Instagram'da Mehmet Sarıkaya yaz ya da YouTube'da onuncu Köyün Delisi. Burada abim yakaladım antenli mantenli bir velespit.
Evet abi.
Nereden gelin, pazarı görmüşsün.
Pazarı gördüm abi. Akşama balık var. Buyurun gelin abi.
Balık var maşallah.
Bu balık var abi.
Afiyet olsun abi. Ağzınızda hiç cavana basmazı. <laughs> Abi sıvışmak duydun mu hiç?
Evet. Kaçmak abi. Evet.
Sıvışmak, kaçmak abi, zılmak.
Zılmak abi.
Nerelisin abi sen?
Ben Derbentliyim abi.
Ana o, aynı dağın adamıymışsın ya.
Ee, Sezai Yanık abi.
İsmini bağışla bize bir. Sezai abi, singil demek duydun mu?
Singil böyle işe yaramayan bir adam demek singil.
Singil.
<laughs>
Singil demek ne yapmak?
Singil demek ya boş boş gezmek.
Boş boş gezmek değil mi? Günülemek duydun mu? Günülemek.
Yani şımarmak.
Günülemek. Yok.
Çocuklara deriz, günüleme deriz, şımarma deriz.
Başka bir anlamı olabilir mi bu günülemenin? Ben sana günüledim diyelim mesela.
Vallahi ben vallahi onu biliyorum sadece.
Onu biliyorum. Peki haybatçı duydun mu haybatçı?
Onu hiç duymadım.
Öfün söfün olmak.
O da şaşırmak.
Bir hoş olmak. Öyle mi?
Yok şu.
Peki sana son bir daha sorayım. Camşıtmak ne demek? Camşıtmak.
Abi onu hiç duymadım.
Hiç duymadın mı? Camşıtmağı yorumlara sorduk. Abi değerli vaktini ayırdın.
Onu soralım.
Sana da bir fincan hediye edelim.
Teşekkürler.
Kahve içerken bizi hatırla.
Evet oğluma verin.
Akşam balığın yanına da yoğurt yeme bak.
Zehirlendim.
<laughs> Afiyet olsun. Hadi görüşürüz abi. Görüyoruz. Biter gayrı. Evet değerli takipçilerimiz. Hız sınırlarına uyalım. Sayfamızda takip etmeyi unutmayalım. YouTube'da onuncu Köyün Delisi, Instagram'da Mehmet Sarıkaya. Allah'a emanet olun.